Sonra mal gibi kalmayın ama.
Sen oyunu erken bitirmeye çalışıyorsun ha.
benim, Benim gözümden yaş geldi lan.
Neredesiniz? Cyber! Cyber!
Say... Cyber! Gel gel gel. Lan neredesin? Gel gel. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel.
Efendim Cyber'cığım.
Sen niye benim fotoğrafımı beğenmedin?
Hangi fotoğrafını?
O son attığını.
Attakame.
Ya bir siktir git
Lan nerede var kit ne? Elinde kit var. Salak mısın?
tamam, Tamam yerdeymiş, aldım oğlum. İyi misin lan?
Piçe bak, tekerlekli sandalye diye yardım edim dedim. Bu hayatta hep iyiler kaybediyor. Allah isterse bir kulun işini mermere geçirir dişini. Allah istemezse bir kulun işini muhallebiyle kırar dişini.
Oy.
Gönlüm anlat benden gizli derdin ne?
Şarkı da öyle bir yerde girdi ki var ya, yok oldum şu an.
Evet, çok iyi
Yemin ederim geldi.
İn, in ananı sikim.
Yemin ederim geldi.
İn.
Geldi. Geldi, yemin ederim geldi.
<laughs> Ananı sikerim.
Ananı sikim. Ananı sikim. <laughs> Kaç.
<laughs>
Ee, hocam beni korusana Kemal. Bir koru beni bir dakika. Bir koru beni. Gelin yanıma.
Geliyor.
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 Gel.
Işığı kapat. Işık.
Oğlum abla ne dinliyor? Abla ne dinliyor? Abla ne? Ha. Her yere de anahtar lazım diyor. Anahtarlar şimdi mi açıldı lan acaba? Ha buldum anahtar. Kiler nerede? Cyber. Kiler nerede kiler?
Ha. Gel benimle.
Galiba. Gelsene benden. Yanıma gel bakayım ben.
Cyber.
Heh.
Kiler nerede? Kiler.
Piçe bak, ne bileyim evin krokisini ben çizdim.
Lan. Chat gördünüz değil mi lan? Arkadaşlığı gördünüz değil mi?
Ha, kimse benim gibi arkadaş olamaz.
Doğru diyor. Harbi Cyber senin gibi arkadaş daha ben görmedim ha. Geri zekalı.
Abi lan.
Bu beş beş D
Biz bize neşemiz daha izah güzelliğim yanlış yapanın belegini keser.
Harbi.
Anne benim keleşim nerede?
Aa, benim sesim bozuldu. Bunu nasıl düzelteceğim ben?
İp atlamadın mı sanıyorsun?
Efendim Cyber?
Bu sesi ben nasıl düzelteceğim?
Cyber.
Aldırdığım şeyle ben oynadım biraz.
Ne yapıyorsun kanka? Kulaklığım bozuldu ya.
Hayır. Bu geri zekalı yeni ses kartı aldırdım buna, anasını sikip duruyor. Ekran ayarına ekran.
Sesim geliyor mu?
<laughs>
Cengiz abi, Cengiz abi.
Ya Cyber!
Alo.
Ya şunu oynama oynama artık Cyber! Ya nereden aldırdık ya? Oğlum buna U S B mikrofonu taktık, çubuk mikrofonu sokuyordu U S B'ye, konuşuyordu. Adama verdik, yemin ediyorum ses kartı dedim, şey dedim, sesi güzel gelsin dedim, ayarını da gösterdim. Anasını sikip sikip getiriyor burada ya.
Aptal orospu hala burada, ben bir şey yapmadım baba. Oturduk yüz bir oynuyorduk ben ya en son.
Oo Cyber Bey, hoş geldiniz ya.
Odandayım.
Doğası
Oğlum benim kulaklığım bozuldu ya.
nasıl bozuldu ya? Ya amına koyayım şu odaya bir gün bir girdiğinde de bir şeyin mi doğru çalışsın
Nasıl yani kulaklığım bu?
Dur bekle.
be.
Her şeyim tam de ya. Bir kere de her şeyim tam de ya.
Bir kere bir mikrofonum gitti, bir bilgisayarımın fanı bilmem ne ötüyor, bir kulaklığım bozuldu. Bir gün sorunsuz gir ya.
Alo, duyuyor musunuz mu siz beni ki?
Duyuyoruz oğlum, duyuyoruz duyuyoruz.
Ha hoş buldum kardeşim, hoş buldum.
Nereden sekiyor? Senin bir yerden böyle. Ne oluyor oğlum?
Ya oğlum sen kaç kaç dakika geriden geliyorsun ya?
Ya pis insanlar bozuldu, ben ne yapayım dış... Lan eve geldim bozulmuş. Eve geldim bozulmuş.
Lan yayına niye cevap veriyorsun bir şeyden?
Cyber. Biz onu biz onu konuşalı bayağı oldu ha bu arada, haberin olsun.
Ha ben telefondan dinliyorum ya seni. Duymuyorum bilgisayarda.
Lan oğlum gerizekalı, telefondan yayını açtın, oradan mı cevap veriyorsun?
Eve geldim. Eve geldim.
Lan yayına niye cevap veriyorsun? Ya senin ben kafa...
Neyi konuşalı bayağı oldu.
Senin amına koyayım, senin kafanı sikeyim oğlum, sen mobilden niye izliyorsun şu bilgisayarındaki sorunu halletsene ya. Lan oğlum gerizekalı, yayını aç.
Evet.
Evet ne oğlum ben? Ne evetlik ne dedim ki ben evet diyor ya. Ya senin senin amına sikeyim.
Sövme sövme pis insan. Evet.
Evet diyor amına koyayım.
Sövme anama, sövme sövme.
Lan şey dedin ya, sen beni telefondan mı izliyorsun?
Oğlum
Cyber
Yayına mı cevap
şunu
bunu duy.
veriyorsun diye.